Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeşil zeytin hazırladım. Yeşil zeytinleri ne kırma ne çizme yaptım. Bekleyeceği için, acelem olmadığı için, birkaç ay sonra kullanacağım için zeytinleri güzelce yıkadım, temizledim. Yapraklarını, saplarını, içinde çürük varsa hepsini ayıkladıktan sonra kavanozlara doldurdum. Ben zeytinlerimi Zeytin Park'tan aldım. Antalya Zeytin Park'tan aldım. Tazecik dalından toplanmış zeytinlerdi. Gördüğünüz gibi ne kadar güzel değil mi? Zeytinleri kavanozlara da, pet şişelere de koyabilirsiniz. İçine normal çeşmeden su doldurup tat acısı gidene kadar, asiti gidene kadar, tatlanana kadar her gün suyunu değiştireceğiz. Ben çok aldım. Siz istediğiniz kilogramda yapabilirsiniz. Ben size kilogram için gerekli limon tuzu ve tuz oranını söyleyeceğim için hiç önemli değil. Aldığınız zeytinlerin tazeliği de çok önemli. Kavanozlara yıkadığım, temizlediğim zeytinleri doldurdum. Üzerine su doldurdum. Her gün suları değişecek. Her gün sularını boşaltıp tekrar su dolduracağız. Böylelikle içindeki acılık gidecek. Geldik zeytinlerimizin acısı gitti tatlandırmaya. bir kilogram için dört yemek kaşığı kaya tuzu, bir yemek kaşığı limon tuzu kullanıyorum. bir yemek kaşığı yirmi gram geliyor. Siz ona göre ölçerek de yapabilirsiniz. Yaptıktan sonra arada tuzuna bakın. Lim-, limon tuzunu, ekşiliğini kontrol edin. Çünkü limon tuzu sertlik verecek. Eliniz üzerinde olsun. Serin ve ışık almayan bir yere kaldırın. Üzerine içme suyu dökeceğiz. Ben öl-, ölçmüştüm kaya tuzunu. Onun için öyle hepsini koydum birden. Üzerine de sularını ekledim. Ağzını kapatıp bir alt üst çalkalayalım. Dibe çökmesin. Arada kontrol edeceğiz. Ne zamanki kahvaltıya gelebilecek aşamaya geldiyse suyun içinde bırakabilirsiniz. Bu su içinde kalabilir.
Zeytin cinsinize göre olma süresi değişebilir. Buna siz arada kontrol ederek karar vereceksiniz. Zeytinlerimiz oldu. Artık soframıza gelmeye hazır. bir kilogramlık kavanozda buzdolabına kaldırdım. Aynı suyunun içinde duruyor. Çok lezzetli de bir su zaten. Tuzu çok fazla da değil, az da değil. Tuz istemiyorsanız yıkayıp da koyabilirsiniz. Limon tuz, limon suyunu güzelce üstüne gezdirdim. Zeytinyağı, pul biber, kekik, isteğe göre istediğiniz şeylerle süsleyerek sunum yapabilirsiniz. Afiyet olsun. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.